Sevgili yaylar ve yükseleni yay olanlar. Burcunuzda yoğun bir enerji söz konusu. Yoğun ve güçlü bir enerji söz konusu. Bu enerji bir stelyum var. Merkür de sizin burcunuza geçiyor. Burada hareket etmek, ertelediklerinizi değerlendirmek ve hayata geçirmek, kendinizi ifade etmek, duygusal olarak dolup taşsanız da içsel olarak iyileştirebileceğiniz bir dönem olduğunu bilmeniz lazım. Özellikle ev ve aile konularında yoğun bir stres olan bir hafta ve bu haftayı biz şöyle değerlendirelim. Yani tüm strese rağmen sakin, kararlı ve şifalanacak bir hafta olarak bilmemiz lazım. Tabii burada bir aldatılma riski de söz konusu olabilir. Dikkat etmenizde fayda var. Özellikle yay burcu kadınlar dikkat etmesinde fayda var. Arkadaşınızın, ya ilişkinizin veya eşinizin kontrol edin yani bu hafta diyelim. Şimdi Merkür burcunuza geçtiği için zihinsel açılmalar, kendinizle ilgili değerlendirmeler, hedeflerinizle ilgili netleşmeler, Plüto'yla yapacağı 60'lık iyi bir uyumlu açı, bu sizin ciddi ve doğru kararlar almanızı sağlayacaktır.